Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Dead Ahead Warfare galiba öyle onun gibi bir isim vardı arkadaşlar. Yeni oyunumuz olan o işte Dead Ahead Warfare. Ona benzer bir isim vardı. Yeni oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu zaten yeni serimiz 5. serimiz olacak arkadaşlar. Artık kanalımızda birinci 5. Seri de bulunacak, yani 5 seri bulunacak. Ayrıca bundan önce de Shadow Fight 2'nin yeni videosunu attım. O videoyu izleyebilirsiniz ve bundan sonra da arkadaşlar Stick War Legacy'de bir challenge videosu atmayı düşünüyorum. O videoyu da bir sıkıntı çıkmazsa atacağım. Barikatı kır, maceraya devam etmek için yolu temizlemezsin diyor arkadaşlar. Evet. Bu oyunu hiç oynamadım arkadaşlar daha önce. Yeni zombi. Zombi. Sırada bir zombi. Yavaş ve aptal. Evet. Zombi modu gibi Stick War Legacy'deki böyle ankette şey yapmış. Bakın. Oyunun mantığı çok basit arkadaşlar. Altta solda bakın, solda yükselen bir şey var. Bu enerji arkadaşlar. Enerji doldukça bakın mesela 15 oldu. Cesaret puanları bunlar. Cesaret otomatik olarak birikir. Birim eklemek için harca. Birim eklemek için harca. Bakın mesela 15 oldu, tekrar atıyorum. Ben bir 2-3 videosunu izlediğim için bunları biliyorum zaten arkadaşlar. Ana şeylere. Ama daha önce hiç oynamadım. Şu an ilk kez sizlerle beraber oynuyorum. Evet. 15 oldu ve tekrardan çağırdık arkadaşlar. Evet, arkada bir otobüs var arkadaşlar. Otobüsü savunmamız gerekiyor. Ya aslında ayrıca bir tower defense, aynı şekilde bir atak oyunu arkadaşlar. Atakır bir oyun. Otobüs kurtarıldı. Hiç otobüs hasar almazsa 3 yıldız veriyor. Görev bir kolay. Mesela bu kolay zorlukmuş. Ama oyunda yani zaten %5'ini falan biliyorum. O da izlediğim videolardan 2-3 tane izlediğim videodan arkadaşlar %5'in %10'unu falan biliyorum en fazla. Oyun internetle, zaten internetli olduğum için de özellikle seçtim internetli bir oyun oynayalım yani. Ve evet bunu boş verin abi. Evet mesela aynı Brawl Stars'taki gibi arkadaşlar. Brawl Stars'taki kupa yolu gibi mantık var arkadaşlar ama burada yıldız olayı yani hani mesela 4 yıldızda farmer açılacakmış. Builder açılacakmış mesela, öyle şeyler var arkadaşlar. Empty Barrel diye bir şey açıldı arkadaşlar. Destek eşyası. Evet. Bakın mesela bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi ne yapıyorduk abi? Savaşa diyor. Basalım. Görev 2, savaş 2. Evet, karakterlerinizi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Farklı farklı askerler, farklı farklı birimler var arkadaşlar. Adamlar var. Zaten oyun bize bu videoda anlatacak bu bölüm içerisinde. Sürükle ve bırak. Zombi varil ezmeye çalışıyor arkadaşlar. Nasıl abi? Ha. Buna hedef alıyor. Mesela şu öndekine hedef aldım. Pss, atamadım. İpucu. Zeminde zombilerin önüne nişan al. Ha. Bir kere daha deneyeyim abi. Geliyor. Hop, çok güzel, kafasına vurdum. Öfke puanları, zombileri öldür ve öfke kazan.
Ha bu öfkeyle de şey alıyoruz. O varil alıyoruz. Bakın altı. Soldaki kırmızı olan öfke varile atmak için. O mavi de zaten anlattım. Oyunda anlattı aynı şekilde enerji. Kafasını atayım abi. Bu çok güzel. İyi. Oyun bayağı hoşuma gitti. Nedense böyle piksel piksel bu oyun arkadaşlar. Ama zaten benim biliyorsunuz yani ben çoğu oyunu oynuyorum. Yani çoğu böyle Tower Defense bu tarz oyunları mesela çok severim. O zombi çıktı. Hop kafasını indirdim tekrardan. Oh yeah, güzel. Ve loot çıktı. Bu da mesela antibiyotik gibi, ilaç gibi bir şey verdi. Yani otobüsümüz gidiyor arkadaşlar. Oyun bayağı tatlı, bayağı güzel grafikler olan, bayağı güzel bir oyun yani kısacası. Onu söyleyebilirim. Evet. Ne oluyor abi? Dead Out Zombie Warfare. Evet. Güzel. Evet. Şimdi Farmer açıldı arkadaşlar ve yeni rütbe. Tebrikler. 10 dolar vermiş, 4 tane benzin ve bir tane de ne abi onu böyle bir tane bir şey verdi. Oyunda böyle benzin sınırı var arkadaşlar. Yakıt tankı dolu diyor arkadaşlar. Tamam diyelim. Yani 20 tane mesela bölgeler var. Oyundaki ben sistemi çok sevdim. Oyunda çok farklı bir sistem var. Hani gerçekten böyle bilgisayar oyunlarındaki sistem gibi böyle bir şey. Mesela benzinle mesela etraftaki yerlere geziyorsunuz. Yani benzin tıklıyorsunuz, etrafta başka bölümler açılıyor. Yani bölümleri kendiniz hani oynayarak da açıyorsunuz ama etrafı zaten gösterecek arkadaşlar ve yeni birimiz Farmer açıldı. Bu da pompalısı olan bir abimiz. Anladığım kadarıyla tüfekçi. Yıldız ödülü farmer, çiftçi. Tamam abi. Şöyle şuralara falan tıklayayım. Mağaza falan diyor. Peki reklamla izlenen bir şey var mı? Yani reklamla izlenen bir şey varsa yani ben video dışında yaparım yani hani. Biliyorsunuz yani ben video dışında hani böyle bu tür reklamlı izlenen hani reklam izleyip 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 kasıldığımız oyunlarda mesela Shadow Fight 2 gibi elmas alıyoruz orada. Yani onu yapabilirim yani. Benim için dert değil. Ha, biraz beklemek gerekiyor. Anladım. Mesela direkt 15'lik yollamak yerine şu 20'liği bekleyeceğiz. 20'lik uzun mesafeli olduğu için. Anladım, anladım, anladım olayı abi. Evet, şu öfke puanı bayağı yavaş doluyor anladığım kadarıyla ya da hiç dolmuyor bilmiyorum abi. Zombi öldürdükçe dedi gerçi de galiba, değil mi? Yollayalım abi bir tane. Bir tane önüne şey yollayalım. Tank yollayalım. Bir tane daha yollayalım. Zaten onun süresi uzunmuş bayağı. Oo güzel alan vuruyor, sevdim. Abi bir tane şunun tam kafasına, of çok güzel. Tamam abi. Bir tane daha yollayalım. Güzel güzel. Gerçekten güzel. Abi zombi geliyor. Hemen şuraya bir destek daha diyecekken olmadı abi. Güzel, shotguncıyı beğendim ya. Farmer'ı beğendim. Güzel alan vuruyor. Bunu bir yükselttiğimizde bayağı iyi iş yapabilir. Barikatı kırdık arkadaşlar ve çok basit bir sistem. Barikatı kırıyorsunuz da otobüs ilerliyor, bu kadar. Ama ilerleyen bölümlerde aha zombi çıktı sonra da ikisi burada tabi. İlerleyen bölümlerde her zamanki gibi ne olacak? Zorlaşacak yani. Hani kolaylaşacağını beklemiyoruz tabii ki de. Ama Bakalım inşallah insafsız gibi zorlaşmaz. Evet. Peki geri bölümleri tekrar oynayabiliyor muyuz abi? Önceki oynadığımız bölümleri tekrar oynayabiliyor muyuz? Ha böyle. Keşfetmek için dokun. Mesela bir kere dokunuyorum arkadaşlar. Göz gibi ha, yeni yerler açılıyor. Mesela bir kere dokundum, bir kere daha dokundum. Bakın mesela yeni bir yer açıldı. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar daha da keşfedebiliyoruz ama benzinimizi bitirmeyelim arkadaşlar. Sanki otobüsü keşfediyormuş gibi. Yani öyle düşünün arkadaşlar. Mantıken öyle zaten. Topla diyelim abi. O kutu. Yükseltmek için benim ne? Nerede abi o benim kutum? Ha, askeri kasa. Açalım arkadaşlar ve nasıl şeyler verdi? Ha, açıyor muyuz? 3 tane bir şey vardı. Nasıl bir şey abi? Alkol mü ne o? 2 tane böyle siyah bir şey verdi. Benzin gibi değişik bir şey. Ekmek verdi. İlaç verdi. İlaç diyeceğim ve ne abi o? Para kasa şeyi vardı ama böyle bir zırh gibi bir şey verdi. Garip bir şey verdi. Parçalama parçalarla yükseltiyorsun. Mesela birim seç diyorum. Mesela shotgun'cı şey yaptım. Eşyayı kuşanmak için mesela ekmeği kuşanıyorsunuz mesela mecbur. Mesela bundan iki tane şey yapıyor. Barutmuş bu arada o. Barutu seçersem 2 hasar yükselecek. Fırça seçersem 1. Ama ben bunu sevdiğim için barut diyorum arkadaşlar. Barut güzelmiş ve bunu da radyo yapalım. Yükselt diyelim abi. Böyle göz gibi parçalarımıza bunu yükselttik. Yani sadece seviyesinin hani nasıl söyleyebilirim? Seviyesi paranızın olmasıyla iş bitmiyor arkadaşlar. Yani parçanızın da olması lazım. Takım gücü listesi diyor. Ha, bu bayağı bir şey var ya. Bu da bayağı bayağı bir şey. Bunu tek tek okumayalım. Okumak isteyenler varsa diye şöyle yavaştan indireyim arkadaşlar ben. Şöyle. Oyunu kendiniz indirip de oynayabilirsiniz. Bence bayağı eğlenceli ve güzel bir oyun arkadaşlar. Şöyle. Evet bitti. Okumak isteyenler varsa okuyabilir arkadaşlar. Nev diyor. Nev ne abi? Jailer. Bu yeni gelmiş oyuna anladığım kadarıyla. Dövüşçüymüş bu da. Tamam şunu abi ünlem. Hedefine yakınsın. 15 zombi bu. Tamam abi onu yaparız. O sıkıntı değil. Ve görev 4'e gidelim arkadaşlar. Görev 4'te değil mi? Aynen öyle. Girelim. İki benzin istedi arkadaşlar. Bakalım ne olacak arkadaşlar bu seferki şeyimiz nasıl olacak? Aha. Yazıklar olsun. Bu bunun arkadaşı mı ki? Bunu öldürmüş anladığım kadarıyla ve ama zombi olarak geri döndü. Evet. Evet. Benden uzak dur seni pislik zombi. Aptal çocuğu. Pıs. Ama o da arkadan zombi geldi, adama bir tane koydu, adam da öldü. Oo. Ortama bak abi, ortama bakın ya. Tabii ilk başta 15'lik yollamayalım. Bir dakika abi. Aa! Bak bunu bilmiyordum. Base'e çok yaklaştıklarında, yani otobüse çok yaklaştıklarında adam çıkıyor, adam buraya iyiymiş. Sıradan bir zombi nispeten zorlama çok hızlı değil. Ne abi o? Sarhoş zombi dedi. Hangisi sarhoş? Ölen, şu ölen mi?
Abo. Şu sarhoş zombi kıyafeti falan var ya. Onun farklılığı o herhalde. Abi şuraya bir varil atabilir miyim? Çok efsane. Şunu abi destekleri yollayalım. Tankları yollayalım. Adam orada tek başına kalmasın. Yaşlı başlı. Hop, patlatın abi. Kafalarına patlatın. Bir kere daha abi şöyle atayım. Güzel. Bitti. Bu kadar basit abi. Bitti bitti. Aman tanrım. Daha fazla geliyorlar. Sarhoş zombiler ya. Sarhoş zombi anladığım kadar ölüyor, tekrar diriliyor. Hop. Ölüden diriliyor. Zaten zombinin kendi özelliği ama neyse. Konumuz o değil. Otobüs kurtarıldı. %100. Güzel ve 11 altın ve 32'de deneyim verdi arkadaşlar. Güzel. 10 dakikada bayağı bir şey yaptık ya. 10 dakikada. Güzel. Ve 20 dakika falan olsun zaten. Videomuzu bitiririz arkadaşlar. Güzel. Bu bölümde geçtik abi. Bak mesela sağdan da keşfedebileceğimiz yerler var. Bu 6 dakikada 6 dakika evet sürekli sürekli şey yapıyor. Yakıt tankını doldurur diyor. Ha, para veremem tabii. Para veremem. Para bayağı zor bulunuyor anladığım kadarıyla. Bir tane o zırhımız var. Şu ne işe yarıyor ya? Neyse. Ve arkadaşlar şimdi de Builder'ı, inşaatçı alıyoruz. Ve bu da herhalde bizim o tanklar gibi yakın dövüşçü. Güzel. Tamam. Takım diyelim abi. Güzel. Şimdi Empty the Bottle. Aa, bunları direkt yükseltebiliyoruz. Bunların için parçaya gerekmiyor. Tabi bu cansız bir şey olduğu için direkt atıyorsunuz. Bunlar yani insan olduğu için doğal olarak. Ha, bunlara şey vermek lazım. Evet, bayağı karışık değil. Öğrendikten sonra zaten direkt anlıyorsunuz. Şimdi bölüm 5'teyiz değil mi? Tamam arkadaşlar. Bunu da bitirdiğimizde 11 altın ve 32 deneyim verecekmiş. Hadi bakalım. Yeni bölgemiz. Evet baya güzel. Bak bu bölüm güzelmiş. Uzun menzilli. Tamam, otobüsümüz orada dursun abi. Şimdi Allah ne oluyor? Yeni zombi, hızlı zombi, sıradan koşan bir zombi. Abi şu Builder'ı bir gönderelim bakalım ya. Builder bakalım nasıl bir şey. Kafasına patlatıyor herhalde baltayı. Güzel. Güzel. Sevdim. Abi bakayım dur, şey daha ilk yollamayacağım. Şunu bir atalım. Gelen olursa diye kafasına atacağım abi bunu. Ama bu Builder'ın süresi hızlı galiba. Evet. Abi şunun kafası, ah tamam, atamadım. Atamadım. Ama kırdık, çok güzel. Bu bölümü bayağı hızlı geçtik arkadaşlar. Görev 5 kolaymış bu da. Bayağı kolay oldu hem de. Ve güzel görev yaptık mı acaba? 15 zombi öldü dedi ama bunda bayağı az zombi öldürdüğümüz için daha görev yapmamışızdır herhalde. Ya daha zombi var. Orada bir şey şimdi zaten birazdan bölümü bitirdiğimiz gene bakarız. Abi bayağı keşfedilecek yer açılıyor gördüğünüz gibi. Evet bir şey daha gelmiş abi. Yıldız ödülü. Yıldız yolla diyebiliriz buna yani. Çarpışma diye bir şey geldi abi. Bu çarpışma ne işe yarıyor?
Takım diyelim. Çarpışma. Peki nereden bakıyorum ona abi? Vallahi bilmiyorum ya. 15 zombi iş tamamlandı. Güzel. Oo, güzel şeyler de vardı. Tamam abi. Açılan birimler. Oo, bir tane adam açılmış. Birim ekle. Mekanik. Ekleyeyim. Tamam abi, güzel. Bu da bizim baltacılar gibi aslında. Şimdi yükseltmelerden gelelim abi. Yükseltmelerden ben bir tane daha şu adamı versem mi değil mi? Otobüs seviyesi 2 gerekli diyor. Şunu yükselteyim. Bu da 15'lik istiyormuş. Güzel. Ekmek. Hangisi daha fazla? İlaçlar bir tane daha şey varmış. Hangisini yapalım? Mekanik iyiymiş ya. Yakın dövüş için gerekli olduğu için. Matara verelim bir tane ya. Hadi matara verelim. Aa, zaten yükseltemiyormuşuz. Daha zaten yükseltemiyormuşuz. O çarpma dedi. Ha, otobüs. Ha, şurada otobüs varmış ya. Onu görmedim. Dayanıklılık diyor arkadaşlar. Dayanıklılık 10 artmış. 2 hasarı artmış. O adam çıkıyor buraya ya. Bir de slotu artmış. Slot ne abi? He, anladım. Peki o çarpmayı nasıl koyuyoruz abi? Ayıptır sorması. O çarpmayı nasıl koyuyoruz ya? Çarpmayı koydum yoksa? Sonra bilmedim bir şey olur da neyse ya, çok da önemli bir şey değil. Gerekse siz zaten bilenler yoruma yazar onun nasıl bir şey olduğunu falan filan. Neyse biz devam edelim arkadaşlar şuradan 6. bölümden. Oyalanmadan daha fazla devam edelim. Ve bakalım ne olacak. Bu arada saat 8.30 olmuş, aynen öyle. Geldik bakalım, biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Allah'ım yarabbim ya, şu çok sıkıntı bir şey. Aa, çok güzel. Onları patlattıklarında yanıyorlarmış. İyi abi, çok iyi. Hop, çok güzel abi. Onu isabet ettirdim, iyi oldu. Bir tane bundan yollayalım. Bir tane bundan yollayalım. Bir tane bundan yollayalım. Bir tane bundan yollayalım. Ama onun bekleme süresi uzunmuş ya. Yani belki de yükseltmediğimiz yolu bilmiyorum. Hop, bir tane şey. Güzel. Varilleri patlatabiliyormuşuz. TNT varillerini. Onda patlayıcı bayağı iyi oluyormuş. Bizim adamlar hasar veriyor ama bak onu bilmiyorum. Güzel. Bu bölümde geçtik. Güzel abi. Güzel barut verdi. Ben o çarpmaya koydum mu koymadım mı hala aklımdaki soru o. Koydum mu koymadım mı vallahi bilmiyorum.
Neyse. Dead Ahead Zombie Warfare yani. Dead Ahead Warfare daha zombi değil Warfare. Sadece aynen öyle abi. Takım diyelim. Bunu yükseltebiliyor muyuz? 53. seviye. Paper abi, bu farklı bir şey. İkinci seviye yükselt dedim. Hatta üçüncü seviye mi yükselttim? Ne yaptım bilmiyorum. Amele. Amele ne be? Bir cahil hasar aldığı zaman ek cesaret puanı almak için %5 şans vardır. Garip. Ha, koleksiyon. Mesela bunda amele olduğu için mesela ha, amele şunları galiba ya. Şu ikisi amele herhalde. Hani yakın dövüşçü. Garip garip şeyler var ya. Takım şeyleri var. Koleksiyonları. O tarz şeyler var. Neyse biz görev 12 mi? Bir dakika abi, sen ne yaptın ya? Görev 7'ye gideceğim ben. Heh. Güzel. Görev 7'ye girelim arkadaşlar, sonra görev 8, görev 9 ve görev 10'da da herhalde videomuzu bitiririz. Geldik arkadaşlar ve evet, bunda da burada da evler var. Evler tabi harap olmuş. Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Bak zombiler de iki de kusuyor ya. Oğlum manyak mısınız ya? Allah'ın belaları ya. Bunlar da her zaman geliyor. Oo, bu ne? Smash. Şanslısın. Bu birin daha hızlı ve daha çevik. Ona destek ol. Kanka nasıl destek olayım? Shotgun'a destek olayım. Şunları ben bir alan temizleyeyim. İki tanesini vurduk sadece ya. Kötü oldu. Abi vur. Sen ölme be. Sen ölme. Sen çünkü çok uzun sürede doluyorsun. Abi araba hareket etti. Araba hareket etti bu arada. Abo! Koş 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 koş. Korktum. Abi tamam, bu gene çevik dedi, çevikli hızlı geldi abi, çok güzel. Abi araba hareket etti. Arabaya ne oldu biliyor musunuz? Tam araba hareket etti. Ben dokundum. Tam dokunduğumda o hareket etmiş. Ben dokunduğum için hareket etti sandım. Meğersem kendi hareket şey oluyormuş. Kendi hareket ediyormuş. Tam da dokunduğum zaman hareket etti. Nasıl bir tutturduysam ama nasıl bir denk getirdiysem. Yok abi ya, bana öyle şeylerle gelme. Ben zaten video dışında oynarım tekrar bölümünü. Oynanabiliyor mu gerçi bilmiyorum. Bir deneyelim şimdi. Bakalım. Dead Ahead Warfare. Dead Ahead Warfare. Ben bunu nasıl girişini yapacağım bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead Ahead Warfare serimize herhalde öyle söyleyeceğim. Neymiş abi bu? Ne bu? 2 saniye 1 saniye diyor.
Ha. Tamam. Günlük hediye ya anladım kadarıyla. Evet, şuradan yine bir kasamız olmuş arkadaşlar. Topla diyelim. Sonra şuradan gelelim. Kasamızı açalım. Askeri kasa. Açtım bakalım neler çıkacak. Yemek çıktı. Konserve çıktı. Radyo çıktı. Antibiyotik ilaç çıktı. Asla bu arada mesela radyo şans veriyormuş. Şu yemek can veriyormuş. Bunlar hasar veriyormuş ilaçlar. Ve çikolata çıktı. Bu da 2 şans veriyormuş. İyi tamam, iyi güzel. Biz bunları bayağı kullanırız. Mesela eski bölümde tekrar oynayabiliyor muyum? Çok güzel abi. Eski bölümde tekrar oynayabiliyorum. Tamam ama eski bölümde tekrar oynayabilirim ama birazcık fazla altın vermesi lazım. Yani tekrar oynadığımızda bayağı az altın veriyormuş. Bayağı. Takım diyelim mesela, takıma yükseltilebilecek adamlar var. Şimdi şu iyi. Ama onun bekleme süresi çok fazla. Hangisini yükseltelim? Ben gene şunu yükselteyim ya. Çünkü hemen çıkıyor. Aynen aynen, bu önemli. Bunu en azından bir seviye yükseltelim. Yahni var. Ekmek var. Yahni yükselt. Bence bunu ilk başta bir iyilerle besleyelim ya. Aynen. Matarımız olsun. Sonra çikolata olsun. İyi bak. Kıymetimi bil. Bak kıymetimi bil. Sana çok güzel şeyler verdim yani. Başkası olsa vermez. Bir de şu değil de builder'ı mı yükseltsek? Builder'a bir gelelim ya da shotgun'cıya gelebiliyor mu? Ya da bunu da yükseltelim. Ekmek, ilaç, radyo, yüksel. Tamam. Bu builder de yükseldi. Bunun hakkında bu arada bilgiler veriyor. Mesela duvar örmek onun asıl mesleği, şimdi onları yıkıyor. Aga be. Hadi bakalım. Ve şimdi de 8. bölüm arkadaşlar. 10. bölüme kalmaz ya. 9. bölüm bitirip 10. bölümünde de bitiririz yani 10. bölüme gelir bitiririz. Evet. Abi şu ne? Abo şu ne? Abi dur dur, açıklamasına bakmadım. Yeni zombi iskelet. Skeleton'a. Çok zayıf ve yavaş bir zombi. Mezarlıklardan zemine çıkar. Abi. Bayağı ezik diyor ama. Ama abi bu çok sıkıntı bir şeymiş ki. Abi sen ne yapıyorsun? Bu çok çıktı. Allah rahmet eylesin o zaman bize. Oyun sapıttı. İlk niye onu çıkarmadın ki? İlk niye onu çıkarmadın ki? İlk niye onu çıkarmadın? O şanslı geldi, güzel. Şans bu ya, anladığım kadar aynen abi. Abi çok biriktiler. Varile attım abi, 3-4 kişiye vallahi orada indirdim. Builder gel, builder gel. Builder ağır vuruyor. Canı da fazla anladığım kadar ama şey yavaş. Hop şuraya bir tane daha varil. Abi koş şunları yolla. Tüm çocukları yolla abi. Tüm çocukları yolla. Tüm adamları yolla. Tüm çocuklar gelsin abi. Tüm elemanlar gelsin. Vur vur vur. Oh yeah. Güzel. İskeletleri öldürdük. İskeletler galiba bayağı ezikmiş ama kalabalık geldiklerinde sıkıntı çıkarabilirler. Otobüsümüze bastı gitti. Ve ikinci olarak da, ikinci derken son olarak da arkadaşlar.
Son bölümümüzdeyiz. Dead Ahead Warfare. Evet, buna biraz çalışmam lazım. Evet, mağaza bir şeyler oldu ve şurada ne diyor abi? Oo, 4. level olduk. Güzel. Bize bir sağlık kiti verdi anladığım kadarıyla. Aman senin de yani hani yaptığın ayıp. O zaman bir tane bölüm oynayacaksak daha doğrusu. Tamam, yeni yerler açtık. Çok da yeni yer açmayalım çünkü kafamız karışır. Nereye oynayacağımızı anlayamayız. Bura nere abi? Mücadele bir bu sonradan açılacak bir yer anladığım kadarıyla. Görev 9'da oynayıp arkadaşlar bence şöyle yapalım. Tüm bölümleri oynayalım, ondan sonra etrafı keşfete basalım, benze basalım. Çünkü kafamız karışır, hem de sıra sıra gidelim, öyle bir şey yapalım bence arkadaşlar. Ha, biraz açabiliriz ama çok fazla açmayalım. Evet, ben video dışında da çok açmayayım. Öyle daha sağlıklı olur. Bak şu mesela kıyafette gelen var ya, bak şu an kusan. O en arkadaki bak şu an kusuyor. O zaman anladığım kadar sarhoş. Ölüyor, tekrar diriliyor gibi bir şey. Allah'ın belası ayı geliyor. Of, iyi vurdu. O da şanslı. Şu an şans etkeni var üzerinde. Hop güzel, ikisini öldürdük. Abi tüm elemanları yolla. Tüm elemanları yolla. Hepsi kürekle, baltayla, sopayla hepsi saldırsın abi. Ellerinde ne varsa. Hop bom etti orası. Şuraya bir tane varil ve tamam abi, bu bölümü bitirdik zaten. Bam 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 bam. Ve güzel, mis. Mis gibi arkadaşlar, otobüs kurtarıldı. Ve bu bölümü de %100 bitirdik arkadaşlar. Gerçekten bu arada telefona bildirim geldi. Neyse, önemsemiyoruz. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar. Bu videomuzda arkadaşlar neydi oyun ismi? Şuradan hemen bakalım. Dead Ahead Warfare. Dead Ahead Warfare oyunumuza bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Aa, yeni birim. Pepper. Alalım arkadaşlar, bu kadın herhalde bu. Polis galiba bu. Yıldız ödülü destek. Aa, hepsinin bir şeyi var. Tank, destek. Hepsinin bir sınıfı var. Evet. Yeni bir şey açıldı. Ama biri gitti mi? Yok, biri gitmedi galiba. O bu duruyor, bu duruyor, bu duruyor. Hepsi tamam duruyor. Güzel. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz işte yeni serimize bir başlangıç yaptık arkadaşlar ve bence gerçekten güzel bir videoydu. İlk videoya göre gerçekten gayet güzel videoydu. Arkadaşlar videoyu like, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.